Ben ve bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta ben çok bayağı şey biriktirdim. Ben 9000 kupa mega kutusunu, ondan sonra 9150 kupa 150 altınını, ardından 69. kademe mega kutusunu ve 70. kademe 500 güç puanının her şeyini biriktirdim. 2-3 gündür açmıyorum. Videoyu bekliyorum ve videoyu bugün artık açmaya karar verdim. Hepsini bir videoda atmayacağım çünkü zaten video konularını zor buluyoruz. Bunlara çok uğraşıyoruz yapmak için, elimize geçmesi için. Bugün 9000 kupa mega kutusunu açacağız ve 150 altın alacağız. Sebebi de şu. Altın şu an benim için önemli, karakterlerimi yükseltmek için. Burada zaten sınırsız alabiliyoruz. Ama bu mega kutuyu açmadan bunu almadığımız için bence bunu açmak daha mantıklı geldi bana. Bir dahaki videolarda bu mega kutuyu da açarız. Eğer mega kutudan bir şey çıkarsa 500 güç puanına o karakteri vereceğim. Eğer karakter çıkmazsa da sıkıntı yok. Buradan beyaz mecha boyu biriktiriyorum bildiğiniz üzere. Boğa'ya vereceğim. Boğa'yı da 7. seviye falan yaparız. Altınım zaten var bayağı bir. Yani düşüncelerim bu şekilde. Sizlerle birlikte bu mega kutuyu basıyorum. İnşallah karakter çıkar deyip açtım. Maalesef çıkmadı. 5 yazdı. Bakalım, Dynamike geldi, Jackie geldi, Tick geldi, Bull geldi ve Poco geldi. Jeton olarak da 200 jeton katlayıcı geldi. Hemen şuradan 150 altımızı da aldık. Kutu bu şekildeydi. Fena değil. Yani fenaydı yani, neyse bir şey diyemeyeceğim. Buradan Jack'im var. Hemen Jack'i 480 istiyor. Vereyim mi? Kıyayım mı paraya? Hadi al. Artık Jackie'nin de aksesuar bölümü açıldı şöyle gördüğünüz üzere. Pneumatik güçlendirici. Jackie bir enerji patlaması gelir ve 3 saniye boyunca %20 daha hızlı hareket eder. Maç başına kullanım hakkı 3 aksesuar yavaş savaş kutularından çıkar demiş. Aksesuarımız bir tane daha bölümü açıldı. Artık 6 yazınca %100 karakter çıkmayacak. Sizlerle birlikte ben şu an ne kasıyorum? Poco mu kasıyordum en son? Aynen, Poco kasıyordum. Poco ile birlikte tek hesap tek hesaplaşma modunda maçımıza girelim. İnşallah 69. kademe mega kutusundan bir şey çıkar. Yoksa gerçekten üzülürüm. Yani iki tane mega kutu abicim ya. Boru değil yani. Şunun sesini biraz açayım. Tamam. Hadi hadi Poco, hadi Poco, hadi Poco. Şu Rico'yu da alalım mı? Oğlum siz kim zannediyorsunuz kendinizi? Oğlum siz kendinizi pro zannediyorsanız doğrudur. Prosunuz. Evet, ikisi de öldü ya. Tamamen noob bunlar. Neyse, 7. olduk. En azından kupa kaybetmedik işte.
Ya şu an düşündüm de keşke de Jack'i şimdi açmasaydım aksesuar bölümünü. Çünkü 6 yazınca %100 bu türlü şey çıkacak. Aksesuar. Daha sonra açsaydım sonra çıkardı. Yani şu an çok acelesi yoktu. Boş yaptım ya. Niye öyle bir şey yaptım ben? Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum nereden geldi? Hem? Hem yok muydu burada gençler? Neyse gittikçe adam çıkıyor. Hareketlere bak. Ultimizi harcattı bize. Ne pislik bir karaktersin ya. Deyip bir dahaki Mega Kutu'dan Pam çıkıyormuş. Tamam gel, öldün ya. Hadi. Abi öldün işte. Allah, ben boşa sıkıyorum. Aa! Öldüm öldüm. Gel lan şimdi. Havan kimiydi oğlum? Oğlum git yine bak başımdan. Bir git bak bir. Arada kalan sen olma bir. Oo. Vuruyordu değil mi? Brock yedi sen ne oldu? Neyse 5 kupa aldık. Video kaç dakika oldu? Daha 4 dakika olmuş ya. Şu klan da çok güzel ya. Şu acaba niye kasmıyor ya? Kasıyor da. ID'sini verse de biraz kassak, yazık çocuğa. Şu güç puanını alırsam ya şu an ne düşünüyorum? Ya Mega kutu açsam. Ya aynen, Mega kutudan gelmesi de onu alacağım. Yani tamam, sıkıntı yok. Ben Mega kutunun ağzına tüküreyim ya. Karakter vermiyor abi. Ben şu an ne düşünüyorum gençler biliyor musunuz? Bu oyun bize mega kutulardan vermedi ya bunları. Biz zamanında nasıl çıkarttık o B'yi? Bu B'yi Frank'i nasıl çıkarttık mesela, ben şu an onu düşünüyorum. Çok iyi oynadı ya. Şu an full hata bende. Ya ben Poco ile oynayamıyorum abi. Ben gidip gidip Poco'yu niye sarıyorum acaba?
Ödül avı mı gitti ya? Ben ödül avında çok Emz'le kasmıştım. Bayağı güzel oynanıyor Emz'le ödül avı. Ya ödül avı eğer varsa şu an sizde ya da gelince %100 Emz'le kasın abi. Yani %100 abi. Ya sen niye benim yükümü çaldın? Öleceksin zaten. Ölmedi adam bak. Biz ölüyoruz az daha. Tamam öldüm. Bu sefer öldüm. Ne dedim? Bak, aa, Jacky'ymiş lan. Biz öldürdük zannediyoruz. Ben niye böyle oynuyorum? Çünkü abi haritayı bir şey söyleyeyim mi? Harita çok kötü. Harita iğrenç bir harita gerçekten. Yani harita bu kadar kötü olabilir ancak. Haritada kimse Brawl Stars yeteneğini göstermiyor ki. Şerisi bu kupası düşük olan giriyor, pusuyor, alıyor, çıkıyor abi. Böyle bir harita olabilir mi? Hiç bilek gücü ortada yok. Ver 2000 göl abi. Sen ne yapıyorsun orada ya? Oğlum bir git başımdan cin ya. Ya git başımdan. Ya var ya cin var ya gizemli arasında en kötü karakter bence. Teki tek de Barley'i yenemiyor. Yani sen nasıl bir karaktersin Allah'ın seversen. Oo reis ne yapıyorsun? Benden iyi olduğunu mu düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bak ben senden daha iyiyim. Tak. Reis. Reis ye şunları. Yanlış ulti her zaman kötülük yapar. Bir dakika reis, bir saniye. Sana şöyle bir baskın yapmayı düşünüyorum. Neredesin? Oraya ne ara gittin ya? Hadi öl artık ya reis, öl artık ya. Heh. Arada gidiyorduk, kaynıyorduk. Size şimdi bir maçta 3 kişi kalınca nasıl 3. olacağını söyleyeyim mi? Eğer mağara arası map'i varsa ortaya girin. Ve bu şekilde ölebilirsiniz. Evet öldük gördüğünüz gibi. Neyse en azından telafi ettik mi kaybettiklerimizi. Oha ya. Demin şurada ben Brawl Pass bitirmek için rütbe skoru ararken jeton ararken vermiyor, şimdi veriyor. Tamam. Yüksek kupamızı yapmışız. Şu an 638 altınımız var. 6000 yıldız puanımız var. 90 elmasımız var. Bir dahaki Brawl Pass.
İnşallah Brawl Pass'te toplam bize 90 veya 80 elmas verir ve toplam benim 170-180 elmasım olur ve şuradan Brawl Pass etkinleştir deyip bu Brawl Pass etkinleştirim. O şekilde full burada gördüğünüz bütün ödülleri o Brawl Pass'te ne varsa alacağız ve kromatik karakter ve kromatik karakterin özel şeyini alacağız, kostümünü. Tabi bakalım burada bize yeni bir kostüm ne verecekler ya da işte bazıları diyor ki siz de izlemişsinizdir, reklam olmasın, Rosetman'in videosunda ben de izledim. 40. seviyede Gale veriliyor dediler. Tabi bu bir şey de kurgu tabii ki, sadece tahminler söz konusu burada. Ama düşününce atıyorum bir seviyede Mr. P'nin özel kostümünü veremezsin. Çünkü Mr. P gizemli bir karakter. Bende yok. Ben buna basar basmaz ilk önce Mr. P, sonra Mr. P'nin kostümünü vereceksin. Çok saçma çünkü bence. Ardından 40. seviyede 200 altın yerine bana atıyorum Gale'in kostümünü vereceksin. Gale bende de yok. Oh mis gibi bir Mr. P, bir Gale özel kostüm. Yeni kromatik karakter Shade demişti. Sonra yeni kromatik karakterin özel kostümü. Bir de destansı. Gayet güzel. 4 karakter bir Brawl Pass mük yani. Bir de özel ödüller var. O kadar iyi yapmazlar bence. Sadece oynayarak 170 lirası bu kadar iyi ödüller vereceğini düşünmüyorum. Yani fikirlerim bu şekilde. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Güzel bir yorum bırakıp soru cevap videosu için yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.